Merhabalar arkadaşlar, ben Mehmet Güçener. Bugün robotik ve kodlama dersinde proje çalışması için şöyle bir uygulama gerçekleştirdik. Uygulamamız, önce ismini söyleyelim. Uygulamanın ismi rastgele sayı üreten LED'li devre. Bu devre için önce Tinkercad'de devre şemasını çizdik. Sağ tarafta Tinkercad'de yine kodlamasını yaptık ve sonuçlarını gözlemledik. Akabinde devremizi kurduk. Fiziksel olarak devremizi kurduk ve devremizin çalıştığını gördük. Kısaca devrenin ne iş yaptığından bahsetmek istiyorum. Arduino devremiz rastgele 0 ile 1000 arasında rastgele sayılar üretiyor. Üretmiş olduğu sayıların ikiye bölünüp bölünmediğini kontrol ediyor. Hem ürettiği sayıyı hem de ikiye bölünüp bölünmediğini seri monitörde gösteriyor bize. Eğer ki ürettiği sayı ikiye tam bölünüyorsa ledlerimiz soldan sağa doğru yanıyor. Burada şu an ters oldu. Eğer sayı ikiye bölünmüyorsa ledler sağdan sola doğru yanıyor. Mesela şu anda ikiye bölünebilir bir sayı üretti. Soldan sağa doğru yandı. 300 milisaniye aralıklarla bu işlemi gerçekleştirdi. Daha sonra yine sağdan sola doğru sönmeye başladı. 2 saniye bekliyor ilk işlemi yaptıktan sonra. Sonra yeniden bir rastgele sayı üretiyor. Devremiz bu şekilde hatasız bir şekilde çalışıyor. Ne kullandık? Toplam 7 tane led. Yine 1K'lık dirençler kullandık. 1 kilo ohmluk dirençler. Bir tane Arduino'muz var. Yaklaşık 8 tane 9 tane kablomuz var. Ve bağlantı kablomuzla birlikte devreyi bitirmiş olduk. Hepinize bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki Arduino projemizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.